Sana kapat çeneni dedim. Sana kapat çeneni dedim. Ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış, buradan kaçamayacaksın. Anladın mı? Nereye gidersen git. Her şey kontrolümde. Seninle burada, benimle hep burada olacaksın. Anladın mı? Ben seni seviyorum. Hala seviyorum. Her şeyim sensin. Ama bir zamanlar sen de beni sevmiştin. Değil mi? Sevmiştin değil mi? Bunu da biliyorum. Ama sen ne yaptın? Gitmek istedin. Bunu bana yaptın. Sen gitmek istedin ama gitmeyeceksin. Anlıyor musun beni? Kıpırdamaya çalışma. Sana söyledim. Söyledim ama duymadın. Sonsuza kadar birlikte olacağız dedim. Ama sen bana git dedin. Bunu söyledin. Bana söyledin. İstemedim. Anladın mı? Gitmek istemedin. Ve şimdi, şimdi buradasın. Benimlesin. Birlikte hiçbir yere gidemezsin. Hayır, seni bırakmayacağım. Bunu biliyorsun. Evet, bunu hissediyorum. Bunu içten içe biliyorsun. Bu kadar çırpınmak, bu kadar korkmak, bunun anlamı ne biliyor musun? Bu senin bir şeyleri kaybetmenin farkına varma. Ama hala buradasın. Her ne kadar kaçmaya çalışsan da burada ben varım. Senin yanında ben varım. Şimdi seninle bu evin içinde yalnızız. Her şey burada bitti. Senin hiç gitmene izin vermem. Gitmene izin versem bir şey eksik olur. Benim olmayacaksın o zaman. Ama işte şu an hiç kimse ait olmayacak kadar benim oldun. Beni terk ettiğinde, seni terk ettiğimde Bunu asla unutma. O zaman beni düşündün mü? İstediğin gibi hayatını yaşarken bana ne oldu? Hiç sordun mu? Nerede olduğumu, ne yaptığımı hiç merak ettin mi? Beni terk edemezsin. Yo. Asla buna izin vermeyeceğim. Çünkü benimle olman gerekiyor. Benimle olmalıydın. Beni terk ettiğinde kendini de terk ettin. Ama sonra fark ettin değil mi? Ne kadar yanlış bir şey yaptığını fark ettin mi? Söyle. Söyle. Terk edince bir parçamı kaybettim. Ama ne oldu? Sen geldin. Doğru mu? Şimdi buradasın. Seninle çok uğraştım. Çok bekledim. Sonunda, sonunda sana dokunabilmek. Evet. Sonunda sana dokunabilmek. Ne kadar da bekledim. Ama bitti. Ne yaparsan yap. Kaçmak yok. Gidemezsin. Kaçamazsın. Bir şey de yapamazsın. Ben seni burada tutacağım. Hep korkmana gerek yok sevgilim. Korkmana gerek yok. Sana zarar vermeyeceğim. Sana zarar vermeyeceğim. Beni sevdiğini biliyorum. Çünkü ben, ben sana her zaman senin için her şeyi yaparım dedim. Ve sana dedim ki benim olacaksın. Şimdi sana bu sözleri tekrar söylüyorum. Ve ne oldu? Korktuğuna göre sen de anladın. Ama korkma, korkma. Sana asla zarar vermeyeceğim. Sadece benim olmanı istiyorum. Sadece benim olacaksın. Şimdi seni çözeceğim. Tamam mı? Sakin ol. Sadece çözeceğim. Önce ellerini çözeceğim. Tamam. Ama bana söz vermeni istiyorum. Sonsuza kadar benim olmanı istiyorum. Olacaksın değil mi? Bana söz ver. Duymak istiyorum. Bana çabuk söz ver. Sonsuza kadar benim olacaksın değil mi?
Tamam. Tamam. Ama bunu unutma sevgilim. Kaçamazsın. Buradan hiçbir yere kaçamazsın. Ne kadar korkarsan kork. Ne kadar bağırırsan bağır. Bir tek şey söylemek istiyorum. Benimle kalacaksın. Ve seni seviyorum. Sonsuza kadar. Şimdi sen de söyle. Beni sevdiğini söyle. Hep bunu duymak istiyordum. Biliyor musun? Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Artık başkaları aramıza giremeyecek. Hiç kimse olmayacak. Sadece senle ve ben. İkimiz. Yalnız. Sonsuza kadar bu evde. Düşünsene. Hayal edebiliyor musun? Tamam. Tamam. Tamam, çözeceğim seni. Eğer yanlış bir şey yaparsan, bak, eğer yanlış bir şey yaparsan, bunu yapmak zorunda bırakma beni. Beni buna mecbur bırakma. Lütfen. Sadece seni istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sadece seni. Sadece o güzel anılarımızı. Tamam. Tamam. Tamam, çözeceğim seni. Bana söz verdin. Zaten hiçbir yere kaçamazsın. Her yeri kilitledim. Pencereleri, kapıları, her yeri kilitledim. Ama lütfen beni mecbur bırakma. Lütfen.